Eskiden bir kabile vardı. Aztekler. Kainatın şiddetle kurulduğuna inanırlardı. Her sene yeni yılı karşılarlarken birisinin kalbini çıkartırlardı ve tanrılara sunarlardı. Bu kurban töreni olmadığı takdirde güneşin gökyüzünden aşağıya düşeceğine ve dünyanın sonunun geleceğine inanırlardı. Sonra İspanyollar gelip Aztekleri dünyadan sildiler. Haklı oldukları ortaya çıktı. Dünyanın sonu geldi. Onlar için. Aztekler İspanyolları ilk kez at sırtında gördüklerinde at ve insanı tek bir yaratık zannettiler ve diz çöktüler. Bu yaratığa tanrı diye taptılar. Bazen gördükleriniz olan değildir. Atların yanı sıra Aztekler hiç top görmemişlerdi. Kendilerine doğru patlayan böylesine güçlü, böylesine şiddetli bir gürültü hiç görmemişlerdi. Korkmuşlardı. Topların ve atların arasında lanet kuyruklu yıldızlar. Dünyaları gerçekten çok hızlı dönmüştür. Wow! Şimdi de komik olan tarafı. İspanyollar aslında Aztekleri yanlışlıkla yok ettiler. Evet, atları ve topları vardı ama ayrıca çiçek hastalığını da getirmişlerdi. İşi tam olarak bitiren bu hastalıktı. İspanyolların bilmeden Azteklere bulaştırdığı hastalık. Oz'da hayatta kalmak için her şeyi yaparız ama eninde sonunda bir işe yaramaz, hayat daima karışır. Yüzyılın sonu geliyor millet. Bin yılın sonu. Son bin yıldaki en muhteşem kişinin kim olduğuna dair sıralamalar yapılıyor. Muhteşem derken en çok etkisi olanı kastediyorlar. Einstein, Edison, Freud. Size kesin emin olduğum bir şeyi söyleyebilirim. Benim ismim sıralamada olmayacak. Ya da Oz'daki herhangi birisininki. Kötü adamların da etkileri olmuştur. Ama gerçekten çok kötü olman gerekir. Korkunç Ivan, Karındeşen Jack, Adolf Hitler. Evet, ihtiyar Adolf tam bir şeytandı. Ama kabul etmek lazım. Son bin yılda bütünlüğünü koruyabilmiş tek varlık da şeytandı. Bay Booker Washington kitabında demiş ki, gerçeklerin gücüne ve etkisine büyük bir inancım var. Sırtını gerçeklere dayamayan bir şeyin devamlılığı nadir. Gerçekleri mi istiyorsunuz? Adalet Bakanlığı'nın raporuna göre tipik Amerikalı mahkum. Yetersiz eğitim almış, azınlık genci. Ama bunu tahmin ederdiniz. Eğer bu yetersiz eğitim almış azınlık genç genel yeterlilik diplomasını hapiste alırsa geri dönme ihtimali azalır. Eğer aynı çocuk içerideyken üniversiteye gitmeyi başarırsa neredeyse kesin kes bir daha hapishane yüzü görmez. Geçen yıl bir eyalet, Kaliforniya, yüksek eğitime harcadığından daha fazla parayı ceza sistemine harcadı. İşte bunlar gerçekler ve veriler. Toplama yapmak için çok zeki olmaya gerek yok.
Bin yılın en muhteşemleri arasında ilk sırada bir ya da iki doktor olacağını düşünüyorsunuzdur. Dediğim doktorlar araştırma yapar. Hastalıkları, belirtileri bulur. Ama hiç kimse doktorları Epstein ve Barr, Doktor Guillain ve Barr, Doktor Downs ve Doktor Alzheimer'ı listeye sokmaz. Çünkü tüm ağır çalışmalarına rağmen isimleri bizi dehşete düşürür. İsimleri bizi hasta eder. Hey, bin yıl boyunca hatırlandığınızı farz edin. Hayattayken yaptıklarınız zamanı aşıyor ve henüz doğmamış olanları bile etkiliyor. Ne hayal. Bu yüzden insanlar kitaplar yazıyor, dinleri kuruyor, çareler buluyor, başkanlığa aday oluyor. Ama ben, ben muhteşem bir adam olmak istemiyorum. Önümüzdeki bin yıl boyunca hatırlanmak umurumda değil. Tüm istediğim, eğer sokakta karşılaşırsak beni fark edin. Kimileri der ki İncil şimdiye kadar anlatılmış en muhteşem hikayedir. Hayır, en iyi hikaye oğlan kızı tanışır. Oğlan kızı kaybeder. Oğlan kızı alır. Evet, oğlan kızla tanışır. Kanlı dolduğu o ilk an. Oğlan kızla tanışır. Oğlan kızı kaybeder. Oğlan kızı alır. Bu en güzel kısmı değil mi? Önceden olan bütün sorunlara rağmen iki sevgili sonunda birbirlerinin gözlerinin içine bakar. Ve ba! Hikaye biter. Peki sonra oğlan kızın sinirini bozduğu zaman ne olur? Oğlan kıza kaba şeyler söyler, kız oğlana laf eder. Oğlan kızı çıldırtır veya tam tersi olur. Gözlerinin rengi mi? Bacaklarının şekli mi? İnce topuklu giymesi mi? Ya da şiirde dediği gibi daha derinde bir şeyler mi var? Paylaşılan bir kayıp. Kederimizin derinliğini bilen birisini bulmaya duyulan özlem. Kimileri ömürleri boyunca bu kişiyi ararlar. Kimisi bulur, kimisi bulamaz. Kimisi kendisine aşık olduğuna inandırır. Ve Oz'da çoğunlukla hayal gerçeğinden daha güzeldir. Aile, ailelerimiz. Kim olduğumuza karar verir. Kim olmadığımıza. Bütün ömrümüzü tanıştığımız herkesle olan ilişkilerimiz, aile bireylerimizle olan ilişkimizden köken alır. Dünyanın neden <laughs> olduğuna şaşmamak lazım. The Jackson Five, Kennedy kardeşler, Marx kardeşler. Kardeşler bir arada çalışınca inanılmaz işler olur. Ama yapmadıklarında hayat iğrençleşir. Ailemizle aynı kandan olduğumuz için onlardan her şeyi yapmalarını isteyebiliriz. Her şeyi. Yalan, aldatma, ateş etmek. Sadece yeni arabalarını ödünç istemeyin. Çünkü bununla sınırı aşmış olursunuz. Arada bir küçükken yaptığım bir şeyi hatırlıyorum. Ya da babam tarafından bana yapılmış bir şey. Veya abim veya kuzenim. Bir incinme, aşağılanma. Ve şimdi sanki bir iki yüzyıl önce başka birisine yapılmış gibi geliyor. Hatırladığım şeyin gerçekten olup olmadığını bile bilmiyorum. Bütün hayatınızı küçük bir çocuğun kavrayışına bağlayamazsınız. Bazı hatıraların yansımalarını. Hayır, bütün bu <laughs> bir kenara bırakmalısınız. Yeni bir başlangıç yapmalısınız. Her yeni günde yeni baştan başlamalısınız.
Yatağını yaptıysan yat uyu. Bu saçmalık ne anlama geliyor? Birisi söyleyebilir mi? Tekrar yatıp bozmak için çarşafını düzeltmek, yastığını kabartmak, yatağını yapmak zahmetine girmez. Aslında cümle şöyle olmalı. Yatağında yattın, şimdi düzelt. Ana fikir şu, hareketlerinin sorumluluğunu almalısın. Sorumluluğunu. Günün sonunda yatak sizin en iyi arkadaşınız olur. Şilte yamru yumru olabilir. Yayları bozulmuş olabilir. Yatağın kendisi döküntü bir otelde ya da Oz'da olabilir. Ama yatak sizi çağırır. Sizi rahatlatır. Siz uyuyana kadar size beşik olur. Ve yanınızda doğru kişiye yatacak kadar şanslıysanız ertesi sabah yataktan çıkmanız için hiçbir neden yoktur. Buna kelebek etkisi denir. Bir kelebek kanatlarını çimde çırpmaya başlar. Ve zaman içerisinde bu küçük hava hareketi Teksas'ta bir kasırgaya neden olur. Bir gün kelebeği bir çiçeğin etrafına dans ederken görürsün. Sonrasında ağacının tepesine piyano düşer ve küçük kelebek bunu bilmez bile. O sadece yemek, aşk, bir çeşit tatmin arıyordur. Japon balığı tüm hayatlarını otuz saniyelik aralarla yaşar. Her yarım dakikada ufak beyinleri hayatlarına dair geçen yarım dakikayı unutur. Diğer bir deyişle bu küçük Japon balığı mutluyken tüm hayatı boyunca mutlu olduğunu düşünüyor. Zira tüm hayatı otuz saniye öncesiydi. Ve bu küçük balık acıktığında tüm hayatı boyunca aç olduğunu düşünüyor. Ve ölürken bu küçük Japon balığı tüm hayatı boyunca öldüğünü düşünüyor. Bu küçük Japon balığının bildiği tüm yaşam olacak. Bir hayal edin. Ölüm bu küçük Japon balığının bildiği tüm yaşam olacak. Bu National Geographic özel bölümleri Oz'da oldukça popülerdir. Tüm bu birbirine saldıran vahşi hayvanlar, su kıyısına doğru koşan vahşi aslanlar, parçalanan antiloplar ve ceylanlar. Nasıl oluyor da hiç hayvanların beraber yaşayabildiği, birbirlerine yardım ettikleri bir program olamıyor? Acaba bir ornitorenk'in yeşil gözlü bir tepeli papağanı karşıdan karşıya geçirmesi mümkün mü? İnsanlar hep merak ederler. Evcil hayvanları cennete gidecek mi diye. Jojo ya da Mofi cennetin kapısından geçebilecek mi? Hayvanların da sahipleri için aynı şeyi düşündüklerine bahse girer misiniz? Kediler, köpekler, papağanlar. Onlar bütün ömürlerini yalanlarla, günahlarla ve ıstırapla geçirmiyor. Sadece gerçeklik içinde yüzüyorlar. Düşünün, eğer biz insanların dünya üzerinde bildiği tüm yaşamalar lanet bir gerçekse, seni ve beni Japon balığından ayıran şey nedir? Kelebekten, ornitorenkten. Zihnimiz mi? Ruhlarımız mı? H B O'ya çıkabiliyor olmamız belki de. Diğer hayvanları kafese kapatabilen tek tür insandır. Kendi türünü kafese kapatabilen. Kaçış. Nasıl bir kelime? Nasıl bir kavram? Sözlüğe göre kaçmak, kurtulmak, kirişi kırmak anlamına geliyor. Evet, Oz'dan s**tir olup gitmek için bir sürü yöntem vardır. Örneğin dışarıya bir tünel açabilirsiniz. Evet, herkes Oz'dan kaçmak ister. Tabii gerçek şu ki kaçış yoktur. Sıvıştığınızı varsayalım. Sonra sürekli ve sürekli kaçmanız gerekir. Kaçarak geçen bir yaşam, bir yaşam değildir. En iyisi kıpırdamadan dur, gerçekle yüzleş.
Elinde olanlarla uğraş ve en iyisini yap. Evet, bir adamın değeri nerede yaşadığı değildir ama nasıl yaşadığıdır. Ne kadar iyi yaptığıdır. Elinden gelenin en iyisini yap.